Bugün churros makinesi olmadan nasıl churros yapılır size bunu göstereceğim. Evet, hamurumuzu yapmaya başlayalım. Önce tenceremize bir bardak su ekliyoruz. 2 yemek kaşığı tereyağı, biraz vanilya özü ve tereyağımızı eritene kadar karıştırıyoruz. Tamamen eridikten sonra yaklaşık bir bardak un atıyoruz ve düşük ateşte pişirmeye başlıyoruz. Hamurumuz bu kıvamı aldıktan sonra bir yumurtayı çırpıp alttaki ateşi kıstıktan sonra üstüne ekliyoruz. Bu şekilde daha fazla tarif görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin ve bize yorumlarda bunu söyleyin. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi churrosumuzu yapmamız için makine olmadığı için bir pet şişeyle yapacağız. Bunu da şimdi hemen size gösteriyorum. Bir mum yardımıyla bıçağın ucunu ısıttıktan sonra kapağı gördüğünüz şekilde delmeye başlayın. Bir yıldız gibi olana kadar delmeye devam edin. Daha sonra şişenin arka kısmını çıkartacağız, yani keseceğiz. Kestiğimiz parçayı çıkarttıktan sonra yaptığımız hamuru şişenin içine koyalım. Şimdi ne kadar kolay olduğunu görünce siz de şaşıracaksınız. Sadece bir parça hamur koyduk. Gördüğünüz gibi yani bu şekli alması yeterli olacaktır. Bir tabağın üstünde bunları ufak ufak koyduktan sonra tekrar bıçak yardımıyla kesin ve şu görüntüye bakar mısınız? Artık pişirme bölümüne geçiyoruz. Evet, şimdi pişirmeye geçiyoruz. Tavamızı ısıtalım. Yağımız iyice kızardıktan sonra yaptığımız churrosları içine atalım ve kızartmaya bırakalım. Göreceksiniz inanılmaz güzel oluyor. Şunlara bir bakar mısınız? İstediğiniz sosa batırın ve afiyet olsun. Buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Görüşmek üzere.